Sevdiğinizi takip etmenizi özellikle öneririm. Sakın bir hata yapmasın. Tuvalette kimlere yazıyor? Acaba ne kadar beğeni almış, kimleri takip ediyor? Bütün bunları ayrıntılı olarak bilmekte fayda var. Bunun için de biraz zaman ayırmalısınız. Öyle kendi başına bunlar karşınıza çıkmaz. Özellikle geceleri çok tehlikeli. Bu yüzden de on ikiden beşe kadar mümkünse uyanık kalmanızı ve sürekli olarak WhatsApp'ta acaba çevrim içi mi diye bakmanızda fayda var. Hele bir mavi tik görüp aradığınızda cevap vermiyorsa bence hemen burnundan getirin. Onu arayın ve sürekli olarak gözünüzün üstünde olduğunu ona anlatın. Unutmayın, onu takip ederseniz bunu bilir ve hata yapmaktan da uzak durur. E, biraz sıkılacak mısınız? Biraz acaba öfkelenecek ve moraliniz mi bozulacak? Bunlar da işin cabası.